Ben D B Cooper. iki yüz bin dolar istiyorum ve uçak benim elime geçti. Herkes son şehadetini getirsin.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir, Kasım'ın yirmi dördü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Portland kentinde sıradan bir gün yaşanıyordu. Northwest Orient Hava Yolları'nın üç yüz beş seferi sayılı uçağı otuz altı yolcusuyla Seattle'a gitmek üzere havalandı. Ancak kimse bu uçağın tarihe geçecek en büyük hava kaçırma olaylarından birine sahne olacağını bilmiyordu. Uçakta siyah takım elbiseli, güneş gözlüklü ve kırklı yaşlarında olduğu tahmin edilen gizemli bir adam oturuyordu. İsmi Dan Cooper. Ama dünya onu D B Cooper olarak tanıyacaktı. Uçuş başladıktan kısa bir sonra Cooper, hostes Florence Schaffner'a sessizce bir not uzattı. Notta ne yazdığını önce umursamayan hostes, Cooper'ın fısıldayarak "Notu okursanız iyi olur çünkü bir bombam var" demesiyle şok oldu. Hostes titreyerek notu açtı ve içeride açıkça "Yanımda bir bomba var, uçağı kaçırıyorum, talimatları bekleyin" yazıyordu. Cooper kaptana taleplerini iletti. iki yüz bin dolar fidye, dört paraşüt ve Seattle'a indiğinde yakıt ikmali yapılması. Yetkililer yolcuların güvenliğini riske atmamak için fidyeyi ödemeye karar verdi. Uçak Seattle'a indiğinde yolcular serbest bırakıldı ve paralar ile paraşütler Cooper'a teslim edildi. Ancak Cooper'ın planları burada bitmemişti. O uçağı tekrar havalandırmak istiyordu. Uçak Cooper'ın talimatlarına göre belirli bir rotada uçmaya başladı. Karanlık, fırtınalı bir gecede yaklaşık on bin fit yükseklikte gizemli hava korsanı arka kapıyı açtı ve bilinmeyen bir yöne doğru paraşütle atladı. İşte o andan sonra D B Cooper tarihin en büyük esrarengiz kayıplarından biri haline geldi. F B I yıllar boyunca D B Cooper'ın peşine düştü. Ancak adamın kimliği, düşüşten sonra ne olduğu, hatta gerçekten hayatta kalıp kalmadığı bile asla öğrenilemedi. bin dokuz yüz seksen yılında Columbia Nehri kıyısında fidye paraların bazıları bulundu ama Cooper'ın kendisinden asla bir iz çıkmadı. Bugün hala D B Cooper'ın kim olduğu ve nasıl kaybolduğu büyük bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Peki sizce D B Cooper gerçekten kaçmayı başardı mı yoksa atlayıştan sonra hayatını mı kaybetti? Sizce bu olayın arkasında başka bir şeyler olabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın ve kanalımıza abone olarak yeni gizemli hikayeleri de kaçırmayın.